Raif.
Raif Bey.
Raif'ciğim. Ne oldu Raif'ciğim?
İyiyim, korkmayın.
Ay evladım dur.
İyiyim.
Tamam.
Bir şeyim yok.
Şimdi kalkıyoruz.
Bir şeyim korkmayın, iyiyim.
Ay dur dur.
Yok bir şey.
Ha?
Tamam.
Ne oldu?
Yok bir şey. Tamam, tamam, tamam.
Şöyle ben gireyim sizin kol altınıza.
Tamam, tamam. Yok bir şey yok.
Sizi sandalyeye oturtalım.
Tamam. Dur dur.
Bir, iki, üç.
Dur.
Hadi.
Hayır, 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 hayır. Dur, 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 dur. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur, dur.
Canım mı acıdı Raif?
Bir şey, bir şey yok, bir şey yok. Kıpırdamayın, kıpırdamayın.
Raif!
Kıpırdamayın.
Raif dur. Geldim tamam. Tamam tuttum, tuttum ben de tuttum.
Hayır, hayır, hayır. Kıpırdamayın. Sakın kıpırdamayın.
Ne, ne oldu? Nasıl düştün sen?
Kusura bakma. Bu kadar diz çökebiliyorum. Benimle evlenir misin?
İyi misin?
İyiyim. Ah canım.